Bugünkü konuğumuz Süleyman Önder Özyer. Onunla ilgili transfer hakkında sorular soracağız. Kendisi Türkiye'nin en bilgin gazetecilerinden birisidir. Öncelikle hoş geldiniz Süleyman Önder Özyer.
Hoş bulduk. Sizin karşınızda olmak benim için memnun oldum.
Çok sağ olun. Hiç enerjimizi kaybetmeden sıcak sıcağına transfer haberlerini geçelim. Bu arada bir sponsorumuz var.
Evet, süpermarketler bize sponsor oldu. Biberiye turşusuyla turşunuzu tüketin, turşunuzu yiyin, afiyetle tüketin.
Evet Süleyman Önder Özyer.
Buyurun.
Sana bir sorum var. Evet Önder, malumumuz Osimhen sorusu. O zaman biz de sana Osimhen'i soralım. Galatasaray Osimhen'i alıyor mu?
Galatasaray Osimhen'i istiyor. Osimhen Avrupa'da istediği maaşı bulamıyor. Ve Galatasaray'ın maaş konusunda önemli bir kozu var. Ve Osimhen yüzde doksan ihtimalle Avrupa'ya geri dönecek.
Peki Önder Özyer, Fenerbahçe iddiaları var. Bunlara ne dersin?
Ee, şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe bu sezon transferler olarak iyi transferler yapmayı düşünüyorlar. Konuşmalar var. Hikmetson falan. Şampiyon olma ihtimalleri biraz daha yüksek. Ama tabii ki de yüzde yüz değil. Onun hakkında önemli bir bilgi veremem.
Osimhen iddiaları var Fenerbahçe'de.
Şimdi Fenerbahçe Osimhen zor. Çünkü Galatasaray'da Osimhen'i maaş konusunda almakta zorlandı açıkçası. O yüzden Fenerbahçe'nin de alma şeyi gerçekleşemeyeceğini düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe'de bir kongre iddiaları var. Taraftarlar kongre istiyor. İki başkan adayı başkanlığını açıkladı. Kongre alınacak mı?
Bence Ali Koç dışında herhangi bir başkan alınmalı tabii ki de. Ali Koç'un o kadar da iyi bir başkan olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Onlar için başkan değişimi daha iyi olacağını düşünüyorum.
Jose Mourinho Portekiz milli takımıyla anlaştığı söyleniyor. Aynı zamanda Arabistan'da da teklifler olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Jose Mourinho bence Portekiz'i seçer. Zaten Portekiz'de başarılı bir milli takım. Arabistan'ı seçmek bence saçma bir konudur. Portekiz daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki Arabistan'dan gelen maaş teklifi ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bir bilgim yok. kırk beş milyon euro.
Üçüncü ligde bir karar alındı bildiğiniz üzere. yirmi beş yaş üstünden yalnızca beş futbolcu olunabilecek. Bu karar tepkiler vardı. Bunlar hakkında ne dersiniz?
Bence hiç gereği olmayan bir e, karar. Zaten yirmi beş yaş üstü futbolcular yetenekli oluyor. Ama e, bu kural otuz beş yaş üstü olsa ya da otuz yaş üstü olsa daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bu gelen kural bana göre çok saçma olduğunu düşünüyorum.
Galatasaray Sacha Boey'i geri alıyor diyorlar. Bu iddialar doğru mu?
E şimdi bu iddiaları daha önceden duymuştum. E, gelme ihtimali düşük. Sacha Boey yani Bayern Münih'te de aslında kötü oynuyor şu anlık. Morali falan düşük. Yani gelse ben sevinirim aslında ama düşük bir ihtimal olacağını düşünüyorum.
Peki Bayern Münih kaç para istiyor?
Tahminen otuz beş otuz milyon euro olabilir.
Fenerbahçe'de bir transfer gündemi var mı?
Nick Mison e, duymuştum. Ama gerçekleşmesi zor bir transfer. Hem genç olmasa da yetenekli yani. Ve pahalı maaş olarak anlaşamayacaklarını düşünüyorum gelse de.
Peki Ali Koç Jose Mourinho ile yollarını ayırmak istiyor mu?
Bence Jose Mourinho'nun gitmesi takım açısından kötü olur. Zaten takım E, Jose Mourinho geldikten sonra transferleri iyiydi. Ama takım zor toparlanmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, Jose Mourinho bence gitmesin. Fenerbahçe adına iyi olur. Ali Koç gitse Jose Mourinho kalır zaten. Jose Mourinho takımı kurtaracağını düşünüyorum. Seneye e, bir sonraki sezon olmasa ikinci sezonda kesin şampiyon olurlar diye düşünüyorum.
Peki bu sefer Beşiktaş ve Trabzonspor hakkında sorular soralım. Beşiktaş ve Trabzonspor'da gündemler ne halde? Ayrıca Trabzonspor'da da Ertuğrul Doğan'ın istifa edilmesi söyleniyor. Bu konu hakkında ne dersin?
Önce Trabzon hakkında konuşmak istiyorum. Trabzon bence başkanı iyidir yani. Sadece Galatasaray maçından önce birkaç maçta kötülerdi. Beşiktaş'ta transfer gündemi olarak herhangi bir şey duymadım ya da birinin ağzından Beşiktaş'a herhangi bir oyuncu geleceğini duymadım. Yorum yapamam yani.
Vanspor Futbol Kulübü doktorluk kadrosunda başhekim olarak Mehmet Salih Özyer'i getirmeyi düşünüyor. Bu haberler doğru mu?
Bence ben doğru olduğunu düşünüyorum. Mehmet Salih Özyer'in de Van'da yaşadığının doğrultusu var. Kendisinin Van Spor adına çalışması gayet iyi olacaktır. Maaş olarak daha yüksek bir maaş kazanacağını düşünüyorum. Yani aslında Van'da zor şartlar altında çalışıyorsunuz. Bir futbol takımında hekim olarak çalışmak daha iyi olacağını düşünüyorum.
Önder, bugün Vanspor finale çıktı. Eğer finali kazanırsa birincilikte. Vanspor'un yolculuğunda neler söylersiniz ve de Vanspor seneye hangi transferleri yapmayı düşünüyor?
Transfer hakkında e, pek bir şey söyleyemem. Vanspor'un birinci lige çıkacağını düşünüyorum. Allah'ın izniyle de bir sıkıntı olmazsa Süper Lig'e kadar göreceğiz inşallah. Birinci ligde de Vanspor'a göre zor takımlar var. Yani Vanspor bayağı zorlayacak ve Vanspor'u çok etki edecek, küme hattına bile düşürebilecek takımlar olduğunu düşünüyorum.
Önder Özer, geldiğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bir dahakine de yine sizlere ağırlarız.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.